Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde zavallı bir eşek varmış. Bu eşek hayatını büyük bir çiftlikte sürdürüyormuş. Gençliğinde gece demez, gündüz demez, sahibini mutlu etmek için çalışırmış. En ağır yükleri of bile demeden taşırmış. Fakat son zamanlarda bu eşek çok bitkin bir haldeymiş. Verilen işleri zorla yapmaya çalışır, ağır yükleri istenen yere bir türlü götüremez olmuş. Yılların yorgunluğu ve yaşlılığı artık onu iş yapamaz duruma getirmiş. Bu yaşlı eşek bir gece çiftliğin bahçesinde dolaşıyormuş. Çiftlik evinin penceresinin önünden geçerken sahibinin karısıyla konuştuğunu duymuş. İyi bir iş yapmadığını bile bile sahibiyle karısının konuşmasını dinlemeye başlamış. Sahibi karısına, "Hanım, bizim eşek artık iyice yaşlandı. Yükleri istediğim yere bir türlü götüremiyor. Kısacası artık iş göremez duruma geldi. Onu satıp yerine genç bir eşek almayı düşünüyorum," demiş. Bu sözleri duyan eşek çok üzülmüş. Artık bu çiftlikte insanlara hizmet etmesinin mümkün olmadığını anlamış. Fakat daha yaşayacak uzun bir ömrü olduğunu düşünüyormuş. Bu nedenle çiftlikten bir an önce kaçması gerektiğine karar vermiş. Eşek bu kararını hemen uygulamaya geçirmiş. Vakit geçirmeden, kimselere görünmeden çiftlikten kaçmış. Hayatını geçirdiği bu çiftlikten ayrılmak eşeğe çok zor gelmiş. Fakat dönüp arkasına bakmamış bile. Serbest kalmanın verdiği mutlulukla, neşeyle yoluna devam etmiş. Yolda yürürken kendisi gibi ihtiyar bir köpeğe rastlamış. İhtiyar köpek eşeğe, "Eşek kardeş, böyle sabah sabah nereye gidiyorsun?" diye sormuş. Eşek şöyle bir köpeğe bakmış ve Yıllar çok çabuk geçiyor köpek kardeş. Artık gençlikteki gibi ağır yükleri kolaylıkla taşıyamıyorum. Bu nedenle sahibimle karısının aralarında konuştuklarını duydum. Beni satıp genç bir eşek almayı planlıyorlardı. Ben de onlardan kaçtım. Şimdi gittiğim belli bir yer yok. Yol beni nereye götürürse oraya gidiyorum. Peki sen nereye gidiyorsun? Demiş. İhtiyar köpek ağlamaklı bir sesle, "Benim durumum da senden farklı değil. Gençliğimde sahibime büyük hizmetlerim oldu. Koyunları kurtlardan korudum. Eve girmek isteyen hırsızları korkuttum. Sahibime arkadaşlık ettim. Fakat artık ihtiyarladım. Gözlerim göremez oldu. Bacaklarımda derman kalmadı. Hırsızları kovalayamaz oldum. Sahibim de beni boş bir çuval gibi fırlatıp sokağa attı. İzin verirsen seninle beraber geleyim, birbirimize arkadaş oluruz," demiş. İki kader arkadaşı birlikte yola devam etmişler. Eşek serbest kalmanın zevkinden çifteler atıyormuş. Yol kenarındaki otlarla karnını doyuruyormuş. Köpek de eşeğin neşesine kısa sürede uymuş. Uzun uzun havlıyor, hopluyor, zıplıyormuş. Az sonra yollarına kendileri gibi yaşlı bir kedi çıkmış. Kedi bu neşeli hayvanları görünce sormuş. "Sizleri böyle neşelendiren nedir?" Eşek hemen cevap vermiş. "Sahiplerimiz bizi yaşlandık, işe yaramayız diye emekliye ayırdı. Biz de artık serbestçe yaşamaya karar verdik. Kendimize barınacak bir yer arıyoruz. Günlerimizi artık neşe içerisinde geçireceğiz. Kimse için çalışmayacağız," demiş. Kedi, "Arkadaşlar, beni de sahibim evden attı. Yaşlandığım için artık fare yakalayamaz oldum. Beni evde fazlalık olarak görüp sokağa attılar. Eğer izin verirseniz ben de size katılmak istiyorum," demiş. Eşekle köpek, "Sırtımıza binecek halin yok. İstersen sen de bize katılabilirsin," diyerek kediyi de yanlarına almışlar. Hep birlikte yollarına devam etmişler. İstedikleri yerde duruyor, oynuyor, yatıyorlarmış. Ne karışan var ne de iş yap diyen. Neşeyle yollarına devam ediyorlarmış. Birden karşılarına bir horoz çıkmış.
Bu gürültü de ne böyle? Neşeli hayvanlar şaşkınlıkla birden duraklamışlar. Eşek şaşkınlığını üzerinden atarak başlarından geçenleri bir bir anlatmış. Sonra da
Horoz kardeş, sen evinden uzaklarda tek başına buralarda ne arıyorsun?
Diye sormuş. Horoz, "Arkadaşlar, benim durumum da sizden farklı değil. Sahibim artık bana ihtiyacı olmadığını düşünüyordu. Beni kesip ailesiyle birlikte yiyecekti. Ben de bunları anlayınca evden kaçtım. İzin verirseniz ben de sizlere katılabilir miyim?" demiş. Neşeli hayvanlar hep birlikte "Sırtımıza binecek halin yok. İstersen sen de bize katılabilirsin" demişler. Kendi aralarında bir koro kurup şarkı söyleyerek geçinmeye karar vermişler. Böylece dört kafadar yollarına devam etmişler. Bütün gün güle oynaya yollarına devam etmişler. İstedikleri yerde konaklamışlar. Buldukları yiyeceklerle karınlarını doyurmuşlar. Güneş dağların tepesinde son kez görünmüş. Sonra da ortadan yok olmuş. Artık akşam olmuş. Hayvanların gündüzki neşeleri kaybolmaya başlamış. Geceyle birlikte hava da soğumaya başlamış. Hayvanlar üşümeye, karanlıktan da korkmaya başlamışlar. Ne yapacaklarını bilemiyorlarmış. Eşek,
"En kısa zamanda başımızı sokacak bir ev bulmalıyız"
demiş. Köpek,
"İyi diyorsun da eşek kardeş. Nasıl ve nerede bulacağız?"
diye karşılık vermiş. Horoz,
"Arkadaşlar, bu ağacın tepesine çıkayım. Şöyle bir etrafı gözetleyeyim. Bir ev görebilirsem sizlere hemen haber vereyim"
demiş. Arkadaşlarının cevabını beklemeden de hemencecik ağaca çıkıvermiş. Kanatlarını gözlerine siper edip etrafa bakınmaya başlamış. Karanlıktan hiçbir şey göremiyormuş. Fakat biraz daha etrafa bakınınca ileride bir ışık görmüş.
"Arkadaşlar, ileride bir ışık görüyorum. Orada birileri yaşıyor olabilir. Şansımız varsa yatacak yer ve yiyecek bulabiliriz"
demiş. Der demez de arkadaşlarının yanına gelmiş. Eşek arkadaşlarına,
"Haydi arkadaşlar, vakit kaybetmeden gidip şu ışığın olduğu yeri kontrol edelim. Belki bir şeyler bulabiliriz"
demiş. Dört kafadar karanlığın içerisine dalmışlar. Az gitmişler, uz gitmişler. Dere tepe düz gitmişler. Bir de dönüp arkalarına bakmışlar ki bir arpa boyu yol gitmişler. Gözlerini açıp baktıklarında kendilerini bir kulübenin bahçe kapısında görmüşler. Eşek gürültü çıkarmadan kulübeye yaklaşmaları gerektiğini söylemiş. Sessizce dört kafadar kulübenin penceresinin dibine yaklaşmışlar. Fakat eşeğin dışında hiçbirinin boyu pencereyi görmeye yetmiyormuş. Eşek kimselere görünmeden kulübenin penceresinden içeriye bakmış.
Sonra da gördüklerini yavaşça arkadaşlarına anlatmış. Arkadaşlar, içeride bir sofra kurulmuş. Ama sofra da ne sofra? Krallara layık bir sofra. Üzerinde bir kuş sütü eksik. Çeşit çeşit etler, ballar, tereyağlar, meyveler var. Fakat masanın etrafında 3 tane kılıksız adam oturuyor. Bunlar hırsıza benziyor. Çünkü çaldıkları paraları, altınları aralarında paylaşmaya çalışıyorlar. Bu arada da içki içiyorlar. Dört kafadar bu durumdan nasıl yararlanacaklarını konuşmaya başladılar. Eşek bir plan yapıp bu kılıksız hırsızları buradan kaçırmaları gerektiğini anlattı. Kafa kafaya verip bir plan yaptılar. Planlarına göre eşek çenesini pencere kenarına dayayacak, köpek onun üzerine çıkacak, köpeğin üzerine kedi, en üstte de horoz çıkacaktı. Sonra da eşeğin işaretiyle bütün hayvanlar seslerinin çıktığı kadar bağırmaya başlayacaktı. Hırsızlar panikleyince hep birlikte pencereden içeriye girip hırsızları kovalayacaklardı. Eşek çenesini pencere kenarına dayadı. Köpek onun üzerine, kedi köpeğin üzerine ve en üstte de horoz çıktı. Eşeğin anırmaya başlamasıyla köpek havlamaya, kedi miyavlamaya ve horoz da ötmeye başladı. Bütün hayvanların hep birden bağırarak çıkarttığı sesler hırsızları korkuttu. Panik içerisinde kaçışırken lambaya çarptılar. Kulübenin içerisi lambanın düşmesiyle kapkaranlık oldu. İşte o an dört kafadar pencereden içeriye atladı. Eşek çifte sallıyor, köpek keskin dişlerini bulduğu bacaklara geçiriyor, kedi tırnaklarını hırsızların gözlerine saplıyor, horoz da gagasıyla hırsızları gagalıyordu. Hırsızlar baskına uğradıklarını zannederek kendilerini zor dışarı atmışlar, arkalarına bakmadan kaçabildikleri kadar uzağa kaçmaya çalışmışlar. Hırsızlar kaçınca bizim dört kafadar kulübeye yerleşmiş. Yanan ocağın etrafına toplanmışlar. Hırsızlardan kalan nefis yiyecekleri afiyetle yemişler. Karınları doyduktan sonra hepsi kendisine rahat bir yer bulup uyumak istemiş. Eşek ocağın karşısında masanın kenarına yatmış. Köpek alışık olduğu üzere kapının arkasına yatmış. Horoz evin yukarılarında bir yere tünemiş, kedi de sönen ocağın külleri arasına yatmış. Bu arada hırsızlar bir ağacın altında toplanmış. Neye uğradıklarını konuşuyorlarmış. Her kafadan bir ses çıkıyormuş. Asıl düşündükleri arkada bıraktıkları altınları ve paralarmış. Fakat korkudan hiçbiri kulübeye geri dönüp bunları alma cesareti gösteremiyormuş. Sonunda hırsızların reisi kızgın bir sesle "Korkaklar! Ben gidip kendim neler olduğunu anlarım." demiş.
Bunun üzerine terk ettikleri kulübeye geri dönmüş. Kulübeye gelince pencereden gizlice içeriye bakmış. Fakat karanlıktan hiçbir şey görememiş. Kulak kesilip dinlemiş ama hiçbir ses de duyamamış. Sessizce içeriye girmeye karar vermiş. İçeriye girmesine girmiş fakat hiçbir şey görünmüyormuş. Sadece ocakta yatan kedinin gözleri parlıyormuş. Hırsızların reisi, "Neyse, ocakta kor var. Ateşi yakarsam içerisi aydınlanır ve paraları alırım," diye düşünmüş. Ocağın başına çöküp korları alevlendirmek istemiş. Fakat kedi hırsızların geri döndüğünü anlayarak tırnaklarıyla hırsızın yüzünü tırnaklamış. Neye uğradığını anlayamayan hırsız kaçmaya çalışırken eşeğin kuyruğuna basmış. Eşek hırsızın sırtına kuvvetlice bir çifte yapıştırmış. Gürültüye uyanan horoz gagasıyla hırsızı gagalamaya başlamış. Hırsızların reisi kaçmak için kapıya yönelmiş. Kapıda da köpek keskin dişleriyle hırsızın bacaklarını ısırmış. Hırsız koşa koşa arkadaşlarının yanına dönmüş. Arkadaşları üstü başı yırtık, kan revan içindeki reislerini görünce korkmuş ve neler olduğunu sormuş. Hırsızların reisi, "Arkadaşlar, altınları ve paraları unutun. Kulübeyi cinler periler sarmış. Ocaktaki koru yakmaya kalktığımda bir pençe yüzümü gözümü tırmaladı. Ondan kaçayım derken biri sırtıma kuvvetli bir sopa vurdu. Bir başkası her yerimi çimdikledi. Çıkışta da biri bacaklarımı bıçakladı," demiş. Hırsızlar cin, peri lafını duyunca yaralı arkadaşlarını bile orada bırakarak kaçmışlar. Bizim dört kafadar hiç zaman kaybetmeden hırsızların yerine yerleşmişler. Yapmayı düşündükleri şarkıcı koroyu da kurmuşlar. Ömürlerinin sonuna kadar bu evde mutluluk içerisinde yaşamışlar. Bu masal da burada sona ermiş.